Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere masaüstü simge düzenini kaydedip geri yüklemek için ücretsiz ve portable bir uygulama olan Reicon'u tanıtacağım. Reicon, masaüstü simge düzeninizi kaydetmenize ve geri yüklemenize olanak tanıyan taşınabilir bir ücretsiz yazılımdır. Ekran çözünürlüğünüzü sık sık değiştiriyorsanız, örneğin oyun oynamak veya belirli bir çözünürlük gerektiren uygulamaları kullanmak için normal çözünürlüğünüze geri döndüğünüzde masaüstü simgelerinizin karışması sorununa muhtemelen aşinasınızdır. Reicon masaüstü simge düzeninizi kaydetmenize ve daha sonra bir butona tıklayarak veya sağ tık ile bağlan menüsüyle geri yüklemenize olanak tanıyarak bu sorunu çözer. Reicon kullanmanın belirli avantajları vardır. Herhangi bir çözünürlük için favori simge düzeninizi kaydedebilirsiniz. Birçok farklı düzen kaydedebilirsiniz. Taşınabilir, yani portable'dır, kurulum gerektirmez. Unicode desteği sağlar. Sağ tıkla simge düzeninizi kaydetme ve geri yükleme seçenekleri sunar ve bunun gibi daha birçok faydası vardır. Hemen nasıl indireceğimizi bir görelim. Bakınız arkadaşlar, sordum.org sayfasında en dip kısımda gri bir buton var. Bakınız şurada download diye geçiyor. Buraya tıklayıp edinebilirsiniz. Ben hala hazırda masa üzerime indirdim. Hemen buraya çıkar diyelim. Hala ayıkla yazıyor adamlar ısrarla. Her neyse, Reicon klasörünü açalım. Buradan ben x64'ü kullanacağım için bunu kopyala şu şekilde masa üzerime yapıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar, çalıştırmadan önce exe dosyasını sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Engellemeyi kaldır, uygula ve tamam diyoruz ki sorun çıkmasın. Çalıştıralım. Bakın şu şekilde bir arayüz karşımıza gelecek. İkinci butonla simge düzenini kaydediyoruz. İlk butonla da geri yüklüyoruz. Buradaki çöp kovası işareti zaten silmemiz gerektiğini bize söylüyor. Bu da yenileme işareti. Şimdi hemen ilk simge düzenimizi kaydedelim. Şu şekilde yeniden adlandır diyelim. Buna sol yazalım. Çünkü ikon konumları solda. Şu şekilde ortaya alalım. Kaydedelim. Buna da orta diyelim. Tekrar sağ alıp kaydedelim. Şimdi 3 tane simge düzenimiz var. Bu simge düzenlerini nasıl geri yükleyeceğiz derseniz soldakini seçiyoruz ve simge düzenini geri yükle diyoruz. İşlem bu kadar kolay. Rastgele bir tane daha alalım ve bunun silinmesini göstereyim. Bakınız, bunu seçtikten sonra şuradaki seçili simge düzenini sil diyebilirsiniz. Ona isteyecek, evet dersiniz. Sağ tıklayıp sil diyebilirsiniz veya düzenle sil menüsünü kullanabilirsiniz. Yani 3 farklı silme yöntemimiz mevcut. Ayrıca mesela sol simge düzenini sağ tıkladığımızda başlangıç klasörüne kısa yol ekle diye bir özellik var. Bunu çalıştırdığımızda açılışta simge düzenini sol tarafa alacaktır. Bakın bunu bir tıklayalım. Ardından Shell Startup'a bir bakalım.
Bakın arkadaşlar, geri yükle sol diyor. Peki bu çalışacak mı? Önce bir sağa alalım simgeleri. Şimdi de buna çift tıklayalım. Gördüğünüz gibi otomatik olarak sola aldı. Peki başlangıçtaki bunu nasıl sileceğiz derseniz gidip sağa tıklayıp sil diyebileceğiniz gibi şuradaki tiki kaldırabilirsiniz. Bak bu kaybolacak ve kayboldu. Görüyorsunuz başlangıç klasörüne kısa yol ekledeki tik gitti. Şunu kapatalım. Gelelim sağ tuş menüsüne nasıl ekleyeceğimize. Bakın şu an sağ tuşumda yok. Seçenekler diyoruz. Sağ tuş menüsüne ekle diyoruz. Bakınız masaüstü sağ tuş var ve bilgisayarım sağ tuş menüsü var. Genelde masaüstü kullanılır. Ben onu seçeceğim. Program yönetici ayrıcalıkları ile yeniden başlatıldı. Lütfen önceki işleminizi tekrarlayın. Yani seçenekler, sağ tuş menüsü, masaüstü sağ tuş menüsüne ekle dedik. Kontrol edelim. Evet, tik burada. Şimdi bakalım. Evet, sağ tuşuma gelmiş. Üçüncü simge düzenini geri yükle diyelim. Ardından ikinci simge düzenini geri yükle diyelim. Gayet güzel çalışıyor. Tabii yazılımın özellikleri bununla sınırlı değil. Mesela simge durumuna aldık diyelim ki. Bakınız şuradaki ikonuna sağ tıklayıp herhangi bir simge düzenini geri yükleyebiliriz. Mesela ortaya alalım. Sola tekrar alalım. Peki sağ tuştan nasıl kaldıracağız diyeceksiniz. Hemen gidiyoruz ve tiki kaldırıyoruz arkadaşlar. Bakınız tik gitti. Sağ tuştaki özellik kayboldu. Yazılımın bir başka özelliği ise bu ayarları kaydetmek. Dosya, listeyi dışarıya aktar diyelim, masa üstünü seçelim. Bakınız şuraya ini şeklinde kaydetti. Şimdi tümünü sil diyelim. Çıkan uyarıya evet diyoruz. Hiç bir tane kayıt kalmadı. Dosya diyoruz. Liste al diyoruz. Neydi? Şuydu. Görüyorsunuz bütün kaydedilmiş ikon konumları geri geldi. Hemen deneyelim. Yazılımın komut satırı bilgisi de mevcut arkadaşlar. Dosya komut satırı bilgisi diyelim. Yazılımın CMD desteği yani komut istemi desteği ve diğer özelliklerini kendiniz kullanarak keşfedebilirsiniz. Video daha fazla uzamasın diye ben bunların tanıtımını bu videoda yapmayacağım. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.